Futbol. Milyonları peşinden sürükleyen ve milyon dolarların havalarda uçuştuğu bir endüstri. Öyle ki bir insanın ömrü boyunca çalışıp kazanamayacağı paraları bir futbolcu birkaç ayda kazanabiliyor. İşte dünyanın en değerli futbolcuları. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain, 180 milyon euro. Erling Haaland, Manchester City, 170 milyon euro. Vinicius Jr., Real Madrid, 120 milyon euro. Jude Bellingham, Borussia Dortmund, 110 milyon euro. Phil Foden, Manchester City, 110 milyon euro. Pedri, Barcelona, 100 milyon euro. Jamal Musiala, Bayern Münih, 100 milyon euro. Bukayo Saka, Arsenal, 100 milyon euro. Federico Valverde, Real Madrid, 100 milyon euro. Gavi, Barcelona, 90 milyon euro. Aurelien Tchouameni, Real Madrid, 90 milyon euro. Harry Kane, Tottenham, 90 milyon euro. Rafael Leao, Milan, 85 milyon euro. Rodrygo, Real Madrid, 80 milyon euro. Declan Rice, West Ham, 80 milyon euro. Rodri, Manchester City, 80 milyon euro. Dusan Vlahovic, Juventus, 80 milyon euro. Christopher Nkunku, Leipzig, 80 milyon euro. Bernardo Silva, Manchester City, 80 milyon euro. Joshua Kimmich, Bayern Münih, 80 milyon euro. Muhammed Salah, Liverpool, 80 milyon euro.
Kevin De Bruyne, Manchester City, 80 milyon euro. Antony, Manchester United, 75 milyon euro. Luis Diaz, Liverpool, 75 milyon euro. Josko Gvardiol, Leipzig, 75 milyon euro.